Yeni bir P U B G Mobile bölümünden herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz? Haller, keyifler iyidir inşallah. Bugün bir videoyla gelmişim karşınıza. Bakın gülmekten yerlere yatacaksınız. Gerçi her videomuzda gülüyorsunuz ama bugünkü video bir ayrı oldu. Arkadaşlar fotomatik çiftleşmeden bir tane kıza denk geldim. Yani bildiğiniz Rohan'ın dişi versiyonunu düşünün. Çok eğlenceli, çok komik bir video geçti. Kız da bayağı makara, eğlenceli bir kızdı. Videonun sonunda kızı ekledim aslan kardeşlerim ama YouTuber olduğumu söylemedim. on bin beğeni gelirse part ikiyi de çekerim arkadaşlar.
Destekleyin beni.
Bilginiz olsun. Şimdi fazla vaktinizi almadan videoya da beğeni attıysanız girişte de boş yapmadan sizleri videoya alayım. Canınızı yerim. Zalımdan yar olur mu? Sözünde iş durur mu? on iki ay dört mevsim olur mu? Ah aman aman fendiye, dağlar duman fendiye, İşmal eller gavrun kızı damdan düşer gül diye. Zalımdan. Anam kıyafet veriyor la.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya Resulallah ya.
Oy. Ananı satayım, kıyafetlere bak.
Yemin ederim var ya. Deli.
Kıyafet veriyor, gelin gelin. Ulan ne bu ne?
Hep
Takım.
Umay.
ya bağırma bağırma. Kim bu bağıran?
Takım selamünaleyküm.
Bağıran kim ya? Kim bu bağıran?
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bir şey
Oy.
Kim bu bağıran?
diyecektim. Şarkı söylüyordu, bölemedim de.
Ne oldu la? Oha.
Ya biz
Kim bu bağıran kim ya?
Kim bağırıyor la?
Sizden mi?
yok, eşleşmeden
Kim
Dört numara,
geldi.
bağırıyor?
dört numara.
E-sporcu sıfır altı.
Ulan benim üstümde kıyafete bak ya. Ulan var ya bir kefen seti mefen seti çıkardı sandıktan.
Yakışmış ama.
Yo la ben yerden aldım la, benim üstümde güzel bir kıyafetim vardı.
Yakışmış ya. Bana ver. Bana ver, bana ver kıyafeti.
Sen kimsin? Kaç numara konuşuyorsun?
üç numara.
Üç numara.
He, üç numara. Ben de dört numarayım. Oo.
Biz görev yapıyoruz ha, ona göre bak. Bize, bize ayak uydur ha.
Görev mi? Ne göre?
Seninle uğraşamak bir de. Ölüp de ölüp de oralarda kalma.
Ne gö ne görevi yapıyorsunuz?
Gelemek.
Görev ne?
üç tane üç tane fişek toplayacağız.
Hava fişek.
Üç tane fişek toplayacaksınız.
Fişek atacağız. Bir de aynen bir ya da para toplayıp marketten fişek alacağız. Yardım edersen bizle oyna.
Ne görev ne görevi o amcaoğlu?
Yoksa ayrı oyna.
Yo yardım ederim. Şey mi, Royal Paşa görevi mi?
Evet.
Royal Paşa değil de Royal
Aynen,
Royal Paşa.
Pass görevi.
aynen, aynen.
He tamam ya, ben de açtım Royal Paşa'mı.
Aynen.
Be, benim de vardır öyle görevim, ben de yaparım.
Tamam.
Tamam, yardım et beraber.
Hep birlikte yaparız.
Ama ama paraları bize vereceksin ha.
He hep birlikte yaparız. Yo sıkıntı yok ya, ben, yani işime yaramıyor benim. Ben de açtım Royal Paşa'yı şey yaptığım
Tamam.
Bak bu paşa.
zaman internetim bitti amcaoğlu, giremiyordum ben de. İki haftadır falan giremiyordum. Bu e, Türk Telekom'dan sil süpürden iki çikolata internet çıktı.
İki çikolataydı.
He.
<laughs> Ya benden çok interneti var ya. Benden çok interneti var.
Sen herhalde bir hafta oynarsın onunla.
He. Yo amcaoğlu altı maç falan yaptırıyor la. Nereye atlıyoruz?
Ya bu ne anlar ya? Bunun hemen iki, iki maçta biter interneti be.
Ee,
Yo yo bitmiyor, ben ben bunu bir dört ay önce falan da düşürdüm. altı yedi maç oynuyorum.
altı yedi maç bayağı iyiymiş.
Altı yedi maç oynatıyor mu?
He. Siz niye buraya geldiniz amcaoğlu? Bura nere la?
Güzel güzel.
İşte
adamlardan uzak olsun.
Adamlardan uzak olsun da.
aynen görev yapıyoruz ya.
Amcaoğlu tarlaya düştük soğancı
Bak
Görev yapıyoruz ya.
gibi.
ölmememiz lazım.
Oo.
Dur şimdi buradan araba buluruz.
E buradan arabayı nah buluruz. Ulan ya. Benim...
Sen git bul gel hadi. Sen git bul gel, biz seni bekliyoruz.
Ya ne yapayım, otostop mu çekeyim, bacağımı mı göstereyim ben de, sen de. Zaten üstüne kıyafete bak.
Allah güzel güzel olur ha. <laughs>
Takım...
Ya üstündeki kıyafet de üstündeki kıyafet de uyuyor.
Bacağımı mı göstereyim diyor ya.
Üstündeki kıyafet de uyuyor ha maşallah.
Ya üstümdeki kıyafet yerden yer,
Of. Arkadan bak Allah'ım yarabbim.
Şurada bir yerde araba olacaktı.
yerden çıktı ya.
Oraya baksana.
Ah lan ulan şu şeye bak ya.
Buluruz buluruz.
Bakıyorum hemen.
Ay ben ay dört numara var ya arkadan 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 çok güzel görünüyor ha.
Ya bizim amacımız şey değil.
Tavsiye ederim.
E acayip bir kıllı kıllı bacağımda çok itici görünüyor bence.
Allah.
<laughs>
Sen şey misin sen? U Umay mısın takımdaki kadın?
Of ya. Evet. Tek benim.
Ulan var ya ilk defa bir kadın tarafından tacize uğruyorum ha. Götüme bakayım.
<laughs> Zaten
Taciz uğruyorum diyor.
Gerçekten mi? Benim gerçekten mi?
diğeri iki kişi erkek olduğuna göre.
Ee, e, neyi seversin?
Ay ama ben çok severim.
<laughs>
Bana arkadaşlar bana benim yaş yirmi iki amcaoğlu.
Kral senin yaş kaç?
Nasıl yirmi iki ya? Benim yaşım yirmi bir. Sesi niye bu kadar kalın?
He ben Adıyaman orta içiyorum amcaoğlu ondan on iki yaşından beri.
Sese bak ya.
<laughs> Adıyaman orta mı?
Ben de Antep ben de ben de Antep içiyorum.
He. Seni Antep mi içiyorsun? Ben tütün, tütün içiyorum ondan biraz şey. Bak şu.
Dört numara bak, kaybolma sakın onunla.
Bak bir numara, bak bizim bir numarada yirmi bir yaşında ama o bu kadar sesi kalın değil.
Yok ya. He o sen sigara içiyor mu bir numara?
Evet. Sen bizi mi kandırıyorsun? Sen bizi mi
Ben sigara
Yo lan ne sizi kandıracağım la?
kandırıyorsun burada?
kullanmıyorum ya.
He sigara kullanmıyor ondan.
Eminsin değil mi yirmi iki yaşında olduğuna?
Allah Allah.
He la yirmi iki yaşındayım oğlum bana ver.
Eminsin değil mi? Bak doğru.
Ver WhatsApp'ı arayayım. Görüntülü arayayım.
Doğru söyle.
Kimliğimi göstereyim.
Görüntülü arayayım.
WhatsApp'ı mı?
He WhatsApp var ya.
WhatsApp.
S- sanki yalan söylüyorsun.
<laughs> Ay ne güldüm ya. Ay. Ay.
Ee, va çok çok esprik bir adamım değil mi?
Ay.
Bayağı.
Evet ya.
Çok.
Ee,
E, sporcu sıfır altı.
Etkilendim biraz senden.
Sen sıfır altıyı Ankaralı mısın?
he. He Ankaralı.
Ondan mı koydun sıfır altıyı?
Ay ay Ankaralıyım amcaoğlu. E, acayip iyi oynuyorum ondan e-sporcu yaptım.
Amcaoğlu dedi ya. Ay billahi gördün mü?
İyi oynuyorsun değil mi?
E, amcaoğlu iyi oynamazsa ben niye ismimi e-sporcu yapayım?
Ne bileyim her e-spor böyle de yazılmıyor ama şaşırdım.
Nasıl böyle yazmıyor? E-sporcu işte doğru.
Hayır.
Ka- kanka sen lise kanka sen liseyi falan okudun mu?
İyisi yok.
Ben e, il, ilkokul ilkokul üç terk.
Liseyi falan okudun herhalde sen. Evet. Maşallah be ne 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 okumuşsun ha? Vallahi.
E, ya
üç sene fazla olmadı mı ya?
Helal olsun.
ya işimizin başına dönmemiz lazımdı ya. Babam hayvancılıkla uğraşıyor biliyor musun? Okulu bırak ne yapacaksın dedi. Hayvanların başına geç dedi.
Vay be. Görüyor musun?
E,
Ne fedakar evlat.
Ama o işte de iyi para var diyorlar. Doğru mu?
e, a, burada bot var. Bam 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 tak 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 tak. Ne oynuyorum la?
Öldü Aa.
Ne oynuyorum ha? <laughs>
<laughs> Ne oynayalım la diyor ya.
Ne vurdu ya?
Eee ne oynuyorum la?
Of erkek oynadı. Allah Allah.
Burada kaydırıcı var. Gelin burada kaydırıcınız yoksa alın.
Kaydırıcı mı?
Kaydırıcı.
Kaydırıcı. Ee.
Ay.
Bu evin çatısında bak.
Ay ay yeter ya.
Ya, ya yavaş la kız.
Çok vallahi.
Üç numara Umay kusacaksın kız.
Yok kusmam ben, merak etme.
Daha neler duyacağız acaba?
dört numara bak, topladığın paraları
He.
Vallahi ya.
harcamıyorsun, bize vermen lazım.
Yo yo ben harcamayacağım. Ben paraların hepsini biriktiriyorum. Bak İlkem şu anda yirmi milyon oldu. yirmi beş milyon oldu.
yirmi milyon.
Ben vereceğim ya. Benim de görevim var ya.
Sen ne yaptın yirmi beş milyar dolar?
Üç milyar yedi yüz elli milyon.
Sen ne yaptın yirmi beş milyar dolar?
Ne oynuyorum lan? <laughs> Ne oynuyorum ha?
<laughs>
Allah'ım. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım sen nelere kadirsin ya Rabbim ya Resulallah.
Ama iyi vuruyor ya.
Ee, iyi biliyorum. Ya şey diyeceğim. iki numara, iki numara amcaoğlu ben e, Gunde'yi anladım da sondaki B R C ne amcaoğlu?
Vallahi.
O şey. <laughs> Kunde Barcelona'da oynayan bir tane zenci futbolcu. Onun hayranıyım da ben. Onun için koydum. Güzel değil mi?
Amcaoğlu şey değil mi ya Gunde e, Kürtçe'de göt veren değil mi?
Vallahi ben bilmiyorum, Kürtçe anlamıyorum da
Yok bu, yok bu göt vermeyin.
Yola ben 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 Kürtçe biliyorum.
şeyden dolayı e, ben futbolcuyum bak orada B R C'de bak B R C'de Barcelona demek.
He he.
Barcelona'nın kısaltılması.
He. Benim bir arkadaşım var.
Ondan yani.
Benim bir arkadaşım var Babil diye. Ona devamlı arkadaşları Gunde diyor da ondan dedim. Oradan biliyorum ben de. Ben de Kürtçeden pek anlamıyorum ama böyle böyle
Ben
Aa.
Babil'e he, Babil Gundesi diyorlar.
Babil'e. He, o zaman o anlıyordur.
Bak sen.
He he.
Ben anla ben hiç anlamam Kürtçeden de ben futbolcuyu sevdiğim için koydum. İlk defa senden duyuyorum.
He. He, amcaoğlu Gunde Kürtçe'de yani öyle demek yani. Küfür.
Aha, aha adam öldürdüm lan. Alkışlayın beni, adam öldürdü.
Helal lan, ne oynuyorsun?
Bravo.
Ne oynuyorsun sen la?
O çok. Ay.
U- Umay arkanda da vur, vur onu.
Ay adamı görmedim ben. Adam bana geliyor.
Bak bak. Anam bitmiş la bu. Ah lan.
Aha bir kişi daha var.
Tüh.
Yanında mı?
Gel gel gel, erzak geldi, erzak geldi. Gelin gel, yumulun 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 yumulun. Erzak geldi.
Erzak mı?
He.
E, erzak ne?
Erzak.
Yemek mi yiyeceğiz?
Ne erzağı bu?
E, şey geliyor ya.
Ramazan ayında değiliz ama.
Yemek yiyeceğiz herhalde.
Yola yukarıdan sandık sandık.
He, erzak deyince savaşta hani atıyorlar ya böyle
Ram-
E, yo yo.
yemek falan. Onlardan zannettim ben.
Baba burada da hediye hediye kutusu var. Şuradan bir güzel bir kıyafet çıksın bana. E, şu oldu.
Ramazan ayı Ramazan ayı geçti ya.
Şunu giymeli. He tamam, bu da iyi.
Erzak merzak kalmadı.
Valla ben sizi sevdim takım ha. Beraber oynarız değil mi la? Ben size görevinizde yardımcı olurum ha.
Ama yardım edersen alırız, yoksa almayız.
Ben kırk milyon para topladım. kırk milyon kime vereceksen vereyim bu paraya. Gelin alın.
Üç numaraya vereceğim.
E, Umay, Umay gel. Umay gel kız.
Umay'a.
Umay senin yaş kaç? Karıların yaşı sorulmaz ama ben biraz e, edepsiz insan olduğum için sorarım.
Ay geliyor. Ay seninle aynı yaştayım bebeğim ben.
Umay vur onu da.
Aa, senin mi yirmi iki yaşındasın? Ah.
Bana para.
kırk milyon.
Bana paramı ver. Bana para ver.
Verdim, verdim kırk milyon verdim ya kız.
Yetmez kırk milyon. Buraya gel.
Valla ne varsa onu verdim ben sana. Dur şunları da toplayayım da bir biraz daha vereyim.
Parayı verdi kaçtı la.
Ben de ne vuruyorum ya.
Vallahi parayı verdi kaçtı ha.
Parayı verdik kaçtım yani.
Vallahi.
Paranın karşısında bir şey mi olacaktı?
Kaçtı mı?
Oraya kaçırdın mı para verin?
Yo.
Mert sen para topladın mı Mert?
İyi, on dokuz liram var.
Ben kırk milyon topladım ben verdim ben şeye.
Kaç?
Vallahi var ya en çok bizim dört numara topladı ha.
Sizin memleketler nere?
Vallahi bende de beş, bende de beş milyon T L vardı.
Ben Tokat.
Benim memleket Erzurum.
O Tokat, Erzurum, ee, güzel. E, Uma...
Ben de Sivas, ben de Sivaslıyım.
Aa Sivas güzel güzel. Ben de Ankara Bolatlı.
Vay.
Ee?
Güzel.
Bolatlı. Polatlı değil, Bolatlı.
Polat bu.
He Bolatlı Bolatlı amcaoğlu.
Bolat.
<laughs>
Bolatlı ne tarafta oluyor?
Allah'ım.
Siz ne iş yapıyorsunuz? Meslek ne?
Ben çalışmıyorum, boş boş geziyoruz.
Biz olursa olur, biz olursa yiyor, olmazsa aç kalıyor. Biz böyle.
Aa neymiş de? Aa adam var adam var.
Okumuyor, çalışmıyoruz.
Adam var adam var. Vur vur tak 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 tak.
Biz de restoran işletiyoruz.
Restoran işletiyor. Amcaoğlu bak biz de hayvancılıkla uğraşıyoruz ha. Size et verem, sucuk verem.
Eti Ankara'dan Erzurum'a nasıl getireceğim?
Ben gönderirim amcaoğlu. Ben Türkiye'nin her bir iline seksen bir iline gönderiyoruz. Bak bizde amcaoğlu on tane on tane dana var.
Kar
Tamam mı? yirmi tane koyun var. iki yüz elli tane de at var.
O siz zenginsiniz.
Oo sen bayağı
kargo var mı?
He var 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 var.
zenginsin ya.
Kargo pa- kargo para kargo parasını sen karşılarsan gönder. Sıkıntı yok.
Yok kargo bize ait bak.
Kargo bize mi ait, sana mı ait?
Yo bize ait. Bak her yerde etin kilosu tamam mı?
Oo.
altı yüz milyon, bizde yüz elli milyon.
Daha ne olsun?
La bu başka et olmasın.
Şu arabayı alsaydık.
Ben o etten şüphelendim şu an.
He.
yüz elli milyon diyor.
Vallahi.
He yani helal kesim.
Arabanız yoksa orada işaretledim.
Helal kesim at eti.
At eti.
At eti mi?
He at eti at eti.
Allah Allah.
Allah Allah. He.
Sen yedin mi hiç, tadına baktın mı? Güzel mi?
Yo ben yemedim ya. Ben yemedim ama satılıyor. Bayağı satışı var. Restoranlara, sucuk markalarına falan biz veriyoruz.
Yoğun talep var yani.
Tabii tabii. Sucuğu güzel oluyor.
Vay, vay be. Bunlar işi işi bayağı büyütmüş vallahi.
Pa- pastırma falan da var isterseniz.
Bayağı iyi.
Pastırma neyden? İnekten mi attan mı?
Yok yüzde elli dana, yüzde elli at. Gunde bunu al amcaoğlu.
Tamam.
Kunde.
Bir de Gunde değil mi adamın ismi?
Sanki bu benimle makara yapıyor gibi.
Yo la amcaoğlu.
Bana da öyle geldi.
Amca ne makarası yapacağım? Gunde, Gunde Kürtçe'de ne demek anlamı? Ben bilmiyorum valla. Ben, benim bildiğim o. Gunde Babil diyoruz. Oradan aklımda kaldı benim.
Amca, <laughs> amcaoğlu ben Kürtçe bilmiyorum. Ben Kunde'yi futbolcu için koydum diyorum.
He he. He. Ta.
Kunde ben Kürtçe hiç bilmiyorum.
Yo Babil abi de forvet oynuyor.
Anlamını da daha yeni senden öğrendim.
He Babil abi de forvet oynuyor ya. O da e, yok futbolcu değil o evli karı kız peşinde koşturuyor öyle.
Fut, futbolcu mu Babil?
Sevgilileri falan var. O da forvet yani.
He.
Her gün her gün bir tane gol atıyor Babil.
Evli karı kız peşinde.
Maşallah her gün bir tane.
Her gün bir tane.
Vallahi bu P U B G'de e, bu P U B G'de oyuna bayağı para yatırmış o karı kız ayarlamak için.
Vay vay vay.
Pupçi'de.
O zaman hesabı falan da fulldür.
He, hesabı altı yüz yedi yüz destansı görünüş. Oyundaki bütün karılar ekli onun listesinde. Dünya sevgilisi var.
Desi dansı görünüş.
Arkamızdan araba geliyor.
Araba geliyor.
Arkamızdan araba geliyor.
Gelin gelin karşıya geçelim takım.
Gidelim.
Kaç milyon para topladık?
Bence biz bu maç bu görevi biraz zor yapacağız ya. Hiç para toplanmadı.
Ben bende
Fişek de bulamadık.
He la fişek. He la fişek.
bende kırk iki bende kırk iki milyon T L var.
Ya sağ olsun bu
Sende nasıl kırk iki milyon T L olur ya? Umay kırk milyon ben verdim zaten. Sen iki milyon mu topladın?
sağ olsun bu dört numara bizi konuşturmaktan hiçbir şey yapamadık. Loot, mut, para hiçbir şey yok.
Vallahi ben bir şey konuşturmam. Ben hem sohbet ediyorum hem oyunumu oynuyorum. Hem kırk milyon para. Bak ben kırk milyon para toplamışım. Ben verdim abi üç numara Umay'a. O da üstüne iki milyon. Ya var ya bu kadınlar hiç para biriktirmeyi bilmiyor ha.
O konuda doğru.
Bak mesela benim benim hanım da böyle. Benim hanım da böyle. Bak mesela geçen tamam benim hanım dedi kuaföre gideceğim dedi. Ya kaş aldırma dokuz milyar olur mu ya?
He.
dokuz milyar verdi kaş aldırmaya.
dokuz milyar mı?
O seni kandırmış
He.
<laughs> dokuz milyar mı?
ya.
He. Tabii ben dedi kaşımı aldıracağım dedi. dokuz milyar lazım dedi.
Ben o kadar para harcamıyorum ya.
Ben verdim.
Ben o kadar para harcamıyorum. Vallahi billahi ya.
Hatta geçen dedi. Geçen ay dedi saçlarımı boyatacağım dedi. yirmi yedi milyar lazım dedi. Ben kredi çektim.
Kredi çektin.
Oo.
Sen emin misin?
Adam
Bak seni kandırıyor bak.
Başka bir şey almış olmasın?
Vallahi bilmiyorum.
Bence de.
Yok ya kadınlar kuaför masraf, masraflı bir şeymiş ya bilmiyorum vallahi.
öyle öyle masraflı.
O kadar da değil ya.
Ama ama bak Umay hiç öyle bir şey yok diyor.
Nasıl yok? Vallahi ben hanıma hep böyle veriyorum.
O da gidiyor kuaföre. O gitmiyor mu?
Vallahi yok.
Nasıl yok la benim karı kandırıyor mu beni yoksa?
Sen kadınlara niye? Evet. O paraları Indira Gandhi yapıyordur o.
Benim eşim yapmaz ya. Kaş, kaş aldırma dokuz milyarda dokuz milyardır yani.
Ha, yo bizim burada üç milyara yapıyorlar.
Sanki seni sen, seni bir, bir tık kandırıyor gibi ama.
Araba.
Bizim bizim burada üç milyara yapıyorlar.
Kaç milyara?
Adam geldi. Dört numara adam geldi, adam vur.
Ben va sıktım da vuramadım ya.
E üç milyar, dört milyar, beş milyar sen yine zarardasın.
Ya ne kadar?
Harbiden ya.
Bizim burada üç, üç milyon dolar.
Yok ka kaş aldırma ne kadar kuaförde?
Dört numara.
dokuz milyar değil mi?
Yo.
Hayır. üç milyar diyor ya.
Nasıl üç milyar? Ka
üç milyar, ben üç milyar aldım. He.
Hadi sizin orada dört milyar olsun. beş milyar yine zarardasın sen. Oo bak.
Aha adam vurdu lan.
ne oynuyorum la?
Oğlum dört numara adam vurdu.
Adam vurdu. Bir tane daha araba var orada. Mert dikkat et.
Vallahi adam vurdu.
Yemin ediyorum bizden iyi oynuyor adam ya. İki haftadır oyuna girmeyen adama bak.
E ben, ben kamerim ya.
Vallahi ya.
Ne oynuyorum la? Ne oynuyorum ha?
Ne oynuyor?
Lan ne?
Ama, ama doğru söylüyorum.
Lootları bana bırakın bak. İçinde içinde para varsa bana verin.
Ama doğru söylüyormuş bak.
Paralar bana verin.
İnterneti de bitmedi. İki Cigotayt'la.
E yo yo yo. Ya ben komşunun komşunun fifisine bağlanır mı? Şifreyi değiştirmiş şerefsiz.
Fifisi mi?
Ne, neyisine bağlandı?
Komşunun fifi fifi.
Buradan adam indi. Adamı kaldırdılar. Kaldırmadan.
Komşuya söyle bize de komşuya söyle bize, bize de ver.
Sol tarafta da drop var.
Adamlar daha da daha da.
Önümüz de dolu ama.
Sıkıntı yok ya.
Bize fifi yok mu?
Bende yüz bende yüz üç milyon para oldu. Umay gel vereyim.
Hani neredesin? Geliyorum kardeş.
Gel gel. Umay sen de
Geliyorum geliyorum.
Bir, Adam.
Umay sen, sen de mi Adıyaman orta içiyorsun kız?
Bir kişiden şey olur.
Senin de sesin kart çıkıyor benim gibi.
Hey ya ben de işte vuruyor vuruyor tütüne. Ne yapak kardeş? Yok.
Ya sigara sigara pahalı ya.
İşte.
Aa bak burada. Bak burada burada para yerde.
Lan adam sizden adam sizden çok para topladı.
Ka
Yazıklar olsun size be. Vallahi ya yazıklar
Dört numara sen bu yaşta
Bütün loot'u o
olsun.
niye evlendin?
aldı.
Tek kankam dört numara. Benim tek kankam bundan sonra sensin.
Tepede. De. Ya, be, sen de benim tek kankamsın.
Dört numara.
Ben sevdim seni. Kaç milyon paramız oldu Umay?
yüz elli milyon paramız var.
Çok çok zenginiz.
Fişek ediyor mu bunlar? Bunlar fişek ediyor mu arkadaşlar?
Bir tane geliyor.
Bir tane bir tane fişek
Bir
Bir tane mi geliyor?
oluyor.
tane oluyor.
Tek attım tek yedim.
Ama iki, iki, iki tane daha eksiğimiz var. Herhalde bu maç çok zor.
Dört numara. En sevdiğim kankam buraya gel. Bundan sonra ben bu maçtan sonra bunları atacağım. Seninle beraber maç gireceğiz, tamam mı?
Ya sen, sen beni ekle. Ben seni sevdim Umay.
Tamam ben seni ekleyeceğim.
Umay, Umay sat,
Bizi sevmedin mi dört numara?
He.
satışa şey geliyor, tank geliyor.
Satışlara sabahtan bir iki erkek toplanıp, toplanıp karının cebine bir kuruş para koyamadınız la.
E bırakmıyorsun ki, her eve giriyorsun.
Yazıklar olsun.
Bütün lootları alıyorsun.
Yazıklar olsun be. Yani iki tane erkeksiniz. Bir erkek kadar olamadınız be.
He ben acayip erkeğim ha.
Huh.
Ben, ben sert erkeğim Umay.
Ay.
Anam tank geldi, tank geldi.
Size geliyor. Size geliyor.
Umay kaç. Umay kaç, Umay kaç. Adam adam tank tank tankla geldi.
Evin içine gir. Ay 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 ay.
Oy.
Mert sık Mert.
Aha.
Ben evin içindeyim.
Canını bayağı azalttım. Dört numara sıksana.
Tepeden de adamlar var ya.
Dört numara tek kankam bundan sonra.
Bak
Kaybolun lan.
He.
o kadar
Bu maçtan sonra sizi siliyorum be.
He be, beni ekle.
o kadar vurdum. Sıksaydınız düşerdi ya. Bak kaçta canını dolduracak şimdi.
Ya yeşil kurşundan var mı? Yeşil kurşun biraz.
Bende de
Yeşil kurşun.
Yeşil kurşun atayım sana.
yok ya.
doksan üç tane var ama kırk tane attım, hadi gel.
Yeşil kurşun hangi? Yeşil Yeşil kurşun.
Ah.
Heh.
Yeşil kurşun hangisi la?
beş elli altı diyor bir.
Heh.
beş elli altı diyor ya.
Sık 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 borusuna borusuna.
Canı az.
Dur ben de.
Borusuna sık borusuna.
Arkadan sıkıyor. Arkanıza dikkat edin.
Aa canım gidiyor benim.
Arkadan vuruyorlar, dikkat et.
Tepeden sıktılar. Bu tanklı nerede tanklı?
Dört numara yettim. Yettim kardeş.
Ya arka geldi.
Neredesin sen? Tepede var ya.
Dört numara sen dört, dört numara sen beni koru.
Tankı tamir et tankı.
Ben bunu yenileyim, tamam mı?
Yenile onu yenile he.
Bu dört numara iyi oynuyor ha.
He be, o, ben boşuna mı e-sporcu yaptım ismimi?
Vallahi
Adam boşuna mı e-sporcu yaptı ismini?
vallahi ben dört numara ben bunları siliyorum bu oyundan sonra. Seninle oynayacağız.
Oo, burada iki kişi yatıyormuş.
Aha.
Hadi be dört numara alırsın sen.
Cover kal.
Mermim yoktu.
Buraya buraya sık, buraya sık, bana sık, bana sık. Helal la. Arkadaşlar beni vurdular ya, beni vurdular ya, beni vurdular.
Mer
Gel gel. Oraya git git. Um, Umay koş koş.
Mermi uğruna öldük ya.
Ah lan. Ah lan.
Allah!
Koş Umay git, kaydırıcıyla koş, kaydırıcıyla koş Umay.
Allah. Ya ne kaydırıcısı Allah.
Kaydırış ne?
Ya.
Ya var ya kaydırıcı altında. Onlar da gitsene.
Hani nerede? Bende yok ki.
Kaykayı diyor.
Sen, sende yok mu?
Aha.
Kaykayı diyor. <laughs> Kaydırış nedir ya?
Kaydırıcı.
Tepeye git.
Aha geliyorum ben.
Tepeye git ama sana sıkıyorlar.
Aha.
Sol, soluna da dikkat et.
Umay, Umay sana verdiğim parayı çorabına sok, çalmasınlar.
Harbi ha,
Vallahi ya.
Aa.
görevi de yapamadık.
Aha. Ya.
Umay parayı çorabına sok, çorabına sok dedim ben sana.
Dört numara. Sana dört, dört numara.
Hep bu dört numaranın yüzünden.
Sana istek atıyorum ben. Bunları siliyorum ha kanka.
He Adat, kalite asla tecavüz değildir. Adat istek at, ben kabul edeceğim.
Nasıl tecavüz değildir diye.
Tamam.
E, e sporcu.
Of erkek ya.
Tümüne beğeni kattım. İs, istek at Umay, istek at.
Allah. İyi oldu ya. Attım attım.
İstek at.
He tamam, kabul edeceğim. Arkadaşlar kız harbiden çok neşeli, eğlenceli bir kız. Mizah seviyesi de yüksek. Ben çok keyif aldım. Yani lobisine gidip acaba YouTuber olduğumu falan söylemesem part iki, part üçte çıkar bu kızla. Ne diyorsunuz? Bence çok mantıklı. İstek attım.
Alan.
Umay Umay seni arabayla
Yani Allah.
Hoş gel. Hoş geldin.
arabayla ezdiler. Hoş buldum. Umay ben seni isteğini kabul edeceğim kız. İstek attın bana. Atmamışsın. Ben at.
Evet attım.
Atmamışsın kız, görünmüyor.
Attı, attım attım.
Ben de ben sana, ben sana istek attım Umay.
Attım ya.
E bizi de ekleyin bari, hep beraber oynayalım.
Ee, bize de ekleyin.
Ben, dur nerede la? Amca siz para biriktiremiyorsunuz la. Yok burada Umay, istek yok bende. Umay ben ha, kabul ettim.
Vallahi dört.
Siz para toplayamadınız oğlum. Ben yüz elli, yüz elli milyon para verdim
Ettim ettim.
Her yere giriyorsun çıkıyorsun.
kıza. Siz toplayamadınız ki.
Bize kalmıyor ki.
Nasıl her yere girip çıkıyorum lan? Siz de girip çıkın.
Loot'tan aldın sanki.
Yo ben adamların üstünden aldım.
Dört numara sen. Dört numara senin internetin ne zaman yenileniyor? Dört kaç gigabaytım var? Gigabyte, gigabyte.
Yok bana sil süpürü iki çikolata çıktı işte. Valla beş yüz altı yüz megabayt kullanmışımdır şimdi. Ben şey yapayım, ben çıkayım şimdi biraz TikTok miktok izleyeyim. Yarın geleyim bir daha oynarım mesela. İşte ekledim ben seni.
Tamam ben bunu sen gelince bunları almayacağım ben.
He alma bu Gunde.
Bunlar para toplayamıyor.
Bizi de alın. Biz de dördümüz oynayalım.
Gunde de fırıyla oynayamıyor. Valla bakarız yarın.
Bizi niye
Ya.
Yok.
satıyorsunuz hemen?
Ben yarın geleyim mi Umay? Ya.
İki tane gel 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 oynarız.
Tamam tamam yarın oynar.
Ben seni sevdim.
Ben de seni sevdim ya.
Allah.
Ben de seni sevdim. İnternetim bitmezse şimdi biliyor musun? Ben çıkayım biraz TikTok izleyeyim, biraz YouTube'çu falan bakayım geleyim, olur mu?
Olur olur hadi Allah'a emanet ol.
Tamam. Tamam sen de Allah'a emanet. Ben yarın benim arkadaşım var. Gunde Babil'i alırım. O aşire fişe görevini yaparız, tamam mı? O iyi oynuyor.
Tamam.
Tamam hadi görüşürüz.
<laughs>
Bunda Babil.
Oynuyor.
<laughs> Var ya bence çok eğlenceli bir video oldu. Arkadaşlar kız çok espritüel. Bence eğlenceli. Bence bu kız da part ikide çıkar diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama umarım video hoşunuza gitmiş. Umarım keyif almışsınızdır. Yani bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız, bu kızla part ikisinin gelmesini istiyorsanız beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. on bin beğeni olursa sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Eyvallah.